İHSİAD nedir? Nasıl kuruldu? Bu fikir nereden ortaya çıktı?
İHSİAD, şöyle söyleyeyim ben, bir grup İmam Hatipli arkadaşlar bir araya gelerek oluşturduğumuz bir teşekküldür. Bu fikrin başlangıç noktası bayağı bir eskidir. Zat-ı Alim'in lise yıllarında hayal ettiği bir projeydi. Doğru zaman, doğru zemin, doğru vakti bekledik. Ve nasip 2015 yılında imiş. 2015 yılında İHSİAD'ı resmi olarak kurduk. Malumunuz Türkiye'de 3 milyona yaklaşık mensup ve mezun olan bir kitle İmam Hatipler. Çeşitli kademelerde kardeşlerimiz mevcutlar.
Evet.
Biz de dedik ki yani böyle bir potansiyeli bir çatı altında yörüngesi, vizyonu doğrultusunda neden çalışmalar yapmayalım diye. Çünkü bir de şey de var yani Türkiye genelinde hemen hemen birçok İmam Hatip'in bünyesinde dernekleri de mevcut. Ama bizim buradaki asıl hedefimiz iş dünyası ile ilgili çalışmalar yapmak. İmam Hatiplerden bu ülkeye iyi hizmetler oluşur. İyi hizmetler yapılır. Geçen gün Cumhurbaşkanımızın da bahsettiği gibi İmam Hatipler dava insanıdır. Bu vatan için, bu millet için gerekirse canını vermekten çekinmezler. İmam Hatipler bugünlere kolay gelmediler.